Bir baba kızına tesettürü şöyle anlatıyordu. Bak kızım, Allahu Teala değerli olan her şeyi bir kılıf içine koymuş, gizli yerlere saklamıştır. Elmaslar yerin derinliklerinde bulunur. İnciler okyanusun dibinde, istiridye kabuğunun içinde korunaklı olarak bulunur. Altın uzak yerlerde, maden ve kayalıklarla kaplı yerlerde bulunur. Sen onlara kolay ulaşamazsın. Güzelliklerini çabucak göremezsin. Deniz kenarındaki çakıl taşlarına dokunur gibi dokunamazsın onlara. Çünkü onlar değerlidir. Düşün ey kızım, sen o taşlardan daha mı kıymetsizsin ki seni herkes kolayca görüp güzelliğine erişebilsin? Açıkta olan bala sineklerin üşüştüğü gibi güzelliği ortada olan kadına da üşüşenler çok olur. İşte bu yüzden tarzı olan değil, farzı olan tesettür seni kıymetli yapar. Sana değer katar. Unutma, tarzı olan değil, farzı olan tesettür seni kıymetli yapar, sana değer katar.